Hazır.
Arkadaşlar birinci damızlık kolonimiz bu. Bunun içerisinden bir tane günlüklü, e, günlükten henüz yeni çatlamış ve küçük C formunda larvaya yeni dönmüş. Birazdan size göstereceğiz onu. Petek alıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Oh maşallah. Güzel beyaz peteği kabartmış. Yaklaş istersen.
Mesela.
Hı? Görüyor musun? Bal hazırlığı yapıyor kova.
Evet.
Petek de vereceğiz gerçi de. Şimdi bundan bir damızlığımızı alalım inşallah. Ya Allah. Şunu bir kenara alacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Arıcıların klasik hastalığı fıtıktır. Herhalde bizde de bir sinyal vermeye başladı.
Evet.
Öyle görünüyor arkadaşlar.
Tamam.
Şöyle kenara koyuverelim. Arkadaşlar verdiğimiz iki tane ham peteğin birini kabartmışlar. Maşallah daha üç gün oldu. Bu kovanımız da iyi, güzel çalışıyor. Yavru yok. Biraz daha kabartacak. Bak bunu da vermiştim Yusuf'un. Bitirmiş, yavru atmış. Şimdi ızgara koyunca inşallah ne yapacak? <clears throat> Oho, balı bile basmış. Buyurun.
Anasını mı?
Sezona başlamış bile kendisi.
Şeyini.
Çok Allah. Çoktan sezona başlamış.
Tamam.
Yeni olduğu için zayıf oluyor tabii. Yeni kabartılan petekler böyle eski petekler gibi sağlam olmaz. Biraz zayıf olur.
Aynen öyle.
Şöyle koyuyoruz.
Yanlarına yapıştırmalar lazım. Tekiler zaten güçlü olurmuş ya.
Evet.
Arabası her zaman.
Evet arkadaşlar. Burada yavru yok. Yok abi.
Yok.
Burada çıkanlar var. Zaten ikinci katta olabilir bu ana. Bir bakacağız şimdi.
Ana işimizi ne yapacağız?
He?
Alacak mıyız?
Neyi?
Anasını.
Yok yok, bunun anasıyla işimiz yok. Bunu silkeleyip yavrusunu alacağız abi.
Hmm.
Anasıyla işimiz yok. Evet.
Ana arının olduğu yerden mi şey yapacağız yani? Kütükler.
He?
Ana arının olduğu yerden mi şey yapacağız? Hani larvalar alacağız.
Aynen. Ana o günlüğü doğrudan alacağız abi. Onu tamamen arısız olarak alacağız.
Hmm. Tamam.
Öyle yapıyoruz yani. O arısız aldığımız peteği Miller metoduyla keseceğiz. Biz iki kat keseceğiz. O tek kat kesiyor. Derin kesen var. Biz alt üst iki defa. Çünkü yüzey alanını artırmak, ana arı, atabile, ana arı atabilecekleri çizgi boyutunu uzatabilmek için e, iki kat keseceğiz. Onu da göstereceğim şimdi. Evet, çıkanın yerine bal basmış. Buyurun. Peteğimizi neredeyse doldurmuş. Çok güzel nektar geliyor araziden bu arada. Artık bu arıya besleme yapmaya da gerek yok.
Sezon başlamış gibi. Son olarak şuna bakacağım arkadaşlar. Anayı bir yerde kıstırdılar mı? Bu kata yavru atmamış hiç. Evet arkadaşlar, bunu da kabartıp hemen kabarttıkları yere de nektar bal basmaya başlamışlar bile. Buyurun. Yok.
Bunun yavrunda yok mu? Bunlar da hep nektar var ama.
Bu katta değil işte. İkinci katta muhtemelen, şu altta. Şimdi bakacağız ona.
Zaten genelde şey oluyor ya. Öyle oluyor.
Şuna da. Ne diyorlar ona? Şu şey var ya.
Deve dikeni mi?
Deve dikeni. Yavuz hocamın e, selametli e, bal yaptığı müthiş bitki.
Talha.
Çok güzel bir bitkidir.
Evet.
Geçen gün orada şey atmış.
Ünlü bitkisi.
Bir tane video atmış.
Kim?
Bir vet, Yavuz hocam, bir veteriner abimiz onun özelliklerini anlatıyor. Nasıl yeneceğini anlatıyor. Müthiş bir şey. Karaciğere etkili. Deve dikeni.
WhatsApp grubuna atmış o mu?
Evet. Çok güzel bir bitki arkadaşlar. Komple polenli. Bunu kendisi doldurdu işte. Herhalde şurada yavru yapacak. Bir bakalım hemen.
Polenlerine bakayım olurdu.
Bak. Buyurun.
Şöyle de oraya.
Şöyle de bak, arkası da komple polenli arkadaşlar. Ya arı fazla kurcalamadınız mı?
Çok güzel çalışır.
Düzenli yapıyor arkadaşlar. Bir de arınız tecrübeli arıysa ona zaten fazla dokunmayın, günahtır ya.
Aynen öyle.
Kendi düzenini kendi kursun.
Bunu da kabartıyor, kabartıyor. Orada yavru yoktu. Şunu kabartmış boş vermiştim bakın. Daha iki üç gün olmadı. Bismillah. Maşallah, subhanallah. Başlamış. Bak burada yavru yok. Fakat açmaya hazırlanabilir. Bu katta muhtemelen alan. Yok, buna bal bastıracaklar. Hemen yaklaştırmazlar bana büyük ihtimal. Büyük yapıyorlar zaten görüyor musun? Bu sene petek çalışıyoruz. Kara kovan. İnşallah. Gelmeyin çözersiniz. Maşallah. Erkek mi? Sanki bana hazırlık yapıyormuş gibi. Evet, evet, evet. Şunlar da yavru. Bak şu gözde yavru olabilir abi. Hadi bismillah bakalım. Şu iki numara.
Tamam, kabarmış petek olabilir.
Haydi bismillah. Hadi yavrum, tam aradığımız sen ol. Haydi bismillah. Evet abi. Görüyor musun?
O zaman Engin abi şöyle yapalım. Sen yaklaş şöyle.
Sen bir dakika dur, bana ver. Dur dur, şunu bir silkeleyeyim abi. Dur dur abi. Evet arkadaşlar, bu peteğimizi kaba-, kabarttırarak ana arıya yavru attırtmıştık. Damızlık kovanımız bu. Şöyle silkeliyorum. Hemen o peteğimizi hazır hale getirip kovanımıza vereceğiz arkadaşlar.
Larvasını açtırma.
Gel abi. Yaklaş.
Çekiyorum şu an.
Arkadaşlar şimdi Miller metoduyla şekil vereceğiz. Ben bunda iki kat yapacağım. Şöyle şu tel var ya, bakın. Şu orta tel. Şu orta telin şöyle az üstünden telle olan irtibatını kesmeyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde kesiyorum. Dikkat edin. Bu bir. İki. Şimdi kapak metodunda kullanacağımız kapakların alabilmesi için yapacağım. Şu şekilde. Tabii. Şu şekilde W formunda kesiyorum arkadaşlar. Ha, bunun içinde az bir şey bal olan yer de var. Önemli değil. Onları çalışmasınlar. Evet arkadaşlar, bu birincisi. Şuralarda var. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde şurayı da yapacağım. Bu çıkan parçaları zayi etmiyorum. Çünkü bunlardan da kapakları alacağım arkadaşlar. Biraz zayıf oldu galiba ama.
Tamam maşallah. Ha. Tamam.
Arkadaşlar normalde şu ikinci parçayı bunu ters kesmek suretiyle çıkartıp başka bir peteğe koyup onunla koyabilirsiniz. Ben niye böyle kestim? Şimdi bu parçaların içerisinde olan günlükten yeni çıkmış C formundaki larvaları da kapak metodunda kullanacağım. Bunu hemen ballı şerbetimizde şerbetliyorum ve bismillah kovanımıza veriyorum arkadaşlar. Şimdi bu Miller metodunda arkadaşlar yurt dışı sitelerde, videolarda izlemiş olabilirsiniz. Şu şekilde büyük V'ler de yapıyorlar.
Fakat dikkat ederseniz bu şekilde bir kesim metoduyla şu çizgi boyu maksimuma getiriliyor. Hatta bunu biraz daha artırırsanız daha da fazla olur. Bunda neyi sağlıyoruz arkadaşlar? Çizgi boyunca şu boşluklara atıyor ya yavruları. Dolayısıyla e, bu boşluklarda özellikle şu aşağıda daha fazla var. Üstteki ziyade şuralarda bal var ama aralarında yine şuralarda var. E, şu aralara atacak memeleri ve şu çizgi boyunca daha fazla meme atacağını düşünüyoruz. Böyle bir başlayalım. Bismillah. İlk ana arı üretim çubuğumuz olan milleri şu şekilde bırakıyorum. Kullanacağımız ikinci ana arı üretme sistemimiz Yasin Köycü kardeşimizin kapak sistemi vereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kapak metoduyla aldığımız larvaları da şu şekilde yerleştirip yerine bırakıyoruz. Arkadaşlar önce şu şekilde larva transferi yapacağımız yüksük altlıklarını çubuğumuza montajlıyoruz. Çiviyle de olur. Böyle zımbayla da olur. Evet.
Biraz yakın olmuş. Arkadaşlar bu yaptığımız ana meme larva transfer çubuğumuzu herhangi bir transfer yapmadan evvel inşallah kovanımıza önce bir vereceğiz başlatım, başlatıcımıza. Burada arılara bir temizliğini yaptıracağız. Orada biz diğer işlerimizi yapacağız. Onlar çalışacaklar. Arılarımızla birlikte çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, bir bütün haldeyiz. Onlar bizi, biz onları destekliyoruz. Arıcılık böyle bir meslek.
Bu tamam arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine şu şekilde larva transferimizi yapacağımız yüksükleri koyuyoruz. Normal oranın kokusu üzerine sinmiş olan bir petekten erittiğimiz bir mumu şu etrafına hafifçe şöyle sürmek lazım arkadaşlar. İçini Yusuf kardeşimiz, değerli bir arıcı kardeşimiz. Konya'da uzun yıllardır arıcılık yapıyor. Kendisini çok seviyorum. Arkadaşlar hem sizlere bu arıcılık ilminden gücümüz, dilimiz, bilmimiz, ilmimiz yettiği mertebede aktarmaya çalışıyoruz, çalışacağız.
İnşallah.
İleride de inşallah ürünlerden de size temiz ürünlerden aktarmaya, sunmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve böylece hangi tip, hangi metotla yapılan ana arı üretiminin daha güçlü, daha verimli ya da sürdürülebilir bir arıcılığa destek olur mahiyette bir sonuç verdiğini tespit etmeye çalışmıştım. Bunların hazırları da var arkadaşlar. Yapılmışı ama şöyle tak çıkarlı. Biraz fiyatları da pahalı gibi sanki. Hani size dokunur diye şöyle normal bildiğimiz düz çıtamıza şöyle iki tane arkadaşlar şuradan çivi çakıyoruz. Bir de böyle olmasının bir avantajı var arkadaşlar. Öbür türlüsünde şu keseri alalım. Öbür türlüsünde şu dönmüyor arkadaşlar. Sabit hazırlarında. Fakat biz burada gerek larva transferini yaparken gerekse de daha sonra arı sütü doldur boşalt işlemlerini yaparken e, bunun dönmesini istiyoruz. Öyle lazım bize. Dönmesi lazım. O yüzden bunu böyle dönebilecek şekilde bir ayarlama yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bir tane. Evet. Şimdi arkadaşlar birincisi tamam. Şu şekilde larva transferimizi yaptıktan sonra çevirip yönünü aşağı kovanımıza vereceğiz inşallah.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Göster bize bir.
Evet arkadaşlar, şu şekilde larva transferi yapacağımız çerçevemizi iki çubuk şeklinde hazırlamış olduk.
Tamam. Açıklama yap.
Arkadaşlar larva transferi için hazırlamış olduğumuz şöyle çıtamız vardı. Buna larva transferini yapmadan evvel önce arıların bunu güzelce yalayıp temizlemeleri için, larva transferine hazırlamaları için şöyle bir saatliğine olsun şöyle ballı suyla, ballı suyumuzla şu şekilde bir ballı suyumuzla iyice ne yapıyoruz? Tahtası dahil her yerini, içini güzel ballı şerbetimizle şerbetliyoruz. Kovanın içine ne yapıyoruz? Bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra vereceğimiz Ana arıyı, ana arı larvalarını kolay kabul etsinler diye. Şöyle içine bırakıyorum arkadaşlar. Yaklaştırıyorum şu peteğe bir tanesini. Bunu iyice bir temizlesinler. Şöyle. Ve kapatıyorum. Bunlar devam etsin arkadaşlar. Yağma da yok. Yağma da yok. Bal sezonundasınız çünkü. Şimdi ilk haftasında verdiğimiz bu ana arı çıktığında bal sezonunun ortasına denk gelecek. Çiftleşme uçuşuna çıktığında rahatlıkla erkek arılarla çiftleştiği gibi bu kovanın bu yoğun nüfusu hem onu meme aşamasında e, besleme adına e, iyi çalışacaklar. Hem de daha sonrasında bu kovanın balını, polenini doğadan ne yapabilecekler? Tam bal sezonunda oldukları için toplayıp kovana getirebilecekler. Yani bunu bu dönemde yapma sebebimiz tam da bu. Hem ana arıyı korumak, en doğru zamanda çiftleşmesini sağlamak, hem de o arada diğer tarlacı konumuna geçecek olan içerideki bakıcı arıların kovana kaçırmadıkları bal sezonunda balı getirmelerini sağlamak. Tabii biz burada sadece bir ana arı üretmiyoruz. Girizgahta söylediğimiz gibi burada üç dört farklı ana arı üretim metodunu uyguluyoruz. Buradaki amacımız da arıcı kardeşlerimiz eşit şartlarda yapılan uygulamadan üretilen, farklı metotlarla üretilen ana arıların hem üretim aşamasında, hem çiftleşme aşamasında, hem sonra kovanda bölündükten sonra verildikleri kovanda kışa girerken ki döneme kadar olan yavru atma aşamasında, hem kışlama kışı geçirme aşamasında, hem sonrasında erken ilkbaharda ve ilkbahar sezonunda bahara hızlı bir şekilde hangi tür çıkmış ana arı girebiliyor? Bunun tespitiyle bu aşamada ve sonrasında da son olarak tam bir yıl sonra bal sezonuna girişte kaç kata ulaşmış, balı nasıl almış, bunu görmek istiyoruz arkadaşlar. Larva transferimizi gerçekleştirdik. Şimdi bununla birlikte bir tane de yine damızlık kolonimizden aldığımız yine küçük C formunda dört günlük larvalarımızı, ikisini de son olarak bunları da vereceğiz arkadaşlar. Arı yoğunluğunu görüyorsunuz arkadaşlar, popülasyonu. Yaklaşır. İçini bir göster. Bakın. En köşede bir tane ballı polenli. Ondan sonra Miller metodu. Ondan sonra ballı polenli. Ondan sonra kapak metodu. Ondan sonra ballı polenli. Ondan sonra larva transferi. Arkadaşlar son olarak normal dört günlük C formunda damızlık kolonimizden aldığımız doğal peteğimizi veriyoruz.
Yanaştırıyoruz arkadaşlar. Ballı polenli var.
Şurada.
Şimdi iki tarafa da şurupluğumu koyacağım arkadaşlar. Arıları mutlaka besleyeceğiz arkadaşlar. Beslemeden olmaz. Mutlaka besleyeceğiz.
Hmm, maşallah. Ha.
Yalnız yine şurupluğumu koyuyorum. Yaklaşabilir misin Yusuf? Arkadaşlar şimdi özetlersek. İki tarafta şurupluk. İki tarafta ballı polenli. Hemen kenarlarında sırasıyla önce Miller metodu, ballı polenli, kapak metodu, ballı polenli, larva transferi, normal doğal C formatında günlükten yeni çıkmış petek dolu, yavru dolu ve ballı polenli ve şurupluk. Şu arı nüfusunu görüyor musunuz arkadaşlar? Neden iki katı bir kata indirdiğimi anlıyorsunuz herhalde. Çok sayıda metodu aynı anda bu başlatıcı ve aynı anda da bitirici olarak kullanacağım. Arkadaşlar şimdi şurubumu veriyorum. Aynı şekilde diğer tarafa da. Tamam mı?
Tamam.
Ve kapatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda size aynı zamanda hem ana arının üretiliş tekniklerinden birkaçının nasıl yapıldığını göstermeye çalıştık. Birçok ana arı üretimini olağanın üstünde olan bir güce sahip bir kolonide hepsini aynı anda deneyerek ve bir anda burada başlatıcı ve burada bitirerek bitirici olarak kullanmak suretiyle üretimlerini gerçekleştirmek ve bunun e, tarihi sürecini takip etmek istedik. Haliyle şimdi ilkin ilk yapacağımız şey şöyle dört gün sonra, ki hava önümüzdeki hafta yağmurlu gösteriyor ama Allah bilir. Eğer yağmurlu olmazsa dört gün sonra gelip ilkin kapanan ana yüzükleri varsa onları bozup içlerindeki sütleri elden geldiğince diğerlerine dağıtmaya çalışacağız, açık olanlara. Ha yoksa o zaman ellemeyeceğiz arkadaşlar ve bırakacağız artık. Ve günümüzü sayacağız. Şu anda dördüncü gün olduğu için yaklaşık dokuz on gün sonra kapandıktan sonra toplam dokuz, şu andan itibaren dokuz on gün sonra on iki, on iki ile on dördüncü günde kapalı memelerin üzerine kendi kutularını takmak suretiyle onları kapalı hale, arılı ve kapalı hale getireceğiz. Daha sonra çıkmadan onları yerlerinden alarak ruşet çiftleştirme kovanlarına dağıtacağız arkadaşlar. Ve bu kovanda da yine iki tane bırakacağız. Fazla olursa bunun üzerine kat atarak, üst, altına ızgara atarak üstünde altta bir tanesini bırakıp diğerlerini çıkandan sonra geri kalanları bankalama yapacağız arkadaşlar. Onu da o zaman gösteririz. İleriki aşamalarda inşallah bu videonun ileriki aşamalarında ruşet kovanlarda çiftleştirme sürecini takip edeceğiz. Çiftleştirme sürecinden geri gelen anaları tespit ettikten sonra onların yumurta atma düzenlerini. Arkadaşlar nasıl yumurta atıyor? Komple kapalı, tertemiz, güzel bir şekilde mi atıyor? Yani güçlü, iyi çiftleşmiş bir ana ara, ana arımız mı gelmiş? Onu bir gözlemliyoruz. Sonra bal sezonunun sonuna denk geleceğiz inşallah ömür olursa. Orada arılarımızı böleceğiz. Böldükten sonra bu çiftleşmiş arılarımızı böldüğümüz kovanlara inşallah dağıtacağız. Ondan sonra kışa kadar onlarla çalışmaya devam edeceğiz. Takip ile devam ile kıştan çıkışlarını, ilkbahara girişlerini, ilkbahardan sonra da tekrar sezona başlayış şekillerini inceleyeceğiz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.